Öncelikli olarak 8 Mart deyince aslında tarihsel arka planı iyi irdelemek gerekiyor. 8 Mart 1910 2. Enternasyonel'den bu yana dünyada var olan kadınların kendi haklarının savunusunu gerçekleştirmek için alanlara çıktığı, eylem ve örgütlenmesini geliştirdiği mücadele ve direniş tarihi olarak kutlanıyor 100 yılı aşkın bir zamandır. Bu yılda 8 Mart'a doğru giderken çok aylar öncesinden hazırlıklarımızı geliştirdik ama Şubat 6 itibariyle gerçekleşen deprem felaketiyle birlikte bu yılki 8 Mart vurgusu daha çok katledilen kadınlar şahsında yine deprem felaketinin yaşandığı bölgelerde büyük bir dayanışma ruhunun geliştirilmesi üzerinden dayanışma yaşatır sloganıyla özellikle 3 ve 6 Mart tarihlerinde deprem bölgelerinde deprem felaketinden ciddi zarar görmüş olan kadınlarla bir araya gelme, buluşmalar gerçekleştirme, yaşadıkları sıkıntılara bir nebze de olsa su serpmek adına yine yüzlerce binlerce kadının yönünü çevirdiği buluşmalar ve etkinlikler gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye de devam ediyoruz. Bizler açısından ifade ettik. Yani biz 8 Mart vurgusunu yaparken özellikle depremin açığa çıkarmış olduğu büyük tahribat durumuna bakacak olursak 21. yüzyılın yaşadığımız döneminde bile gerçekten nasıl ki 100 yıl önce kadınlar sokaklarda belki seçme ve seçilme hakkı, kendi görünürlüğünü arttırmaya dönük yoğun mücadelelerle bir yüzyılı sürdürürken geçtiğimiz yüzyıl biz kadınlar açısından çok güçlü mücadele, eylem ve etkinliklerinin gerçekleştirildiği bir dönem oldu. Özellikle geçen yıla bakacak olursak bir Jina Emini şahsında gerçekleştirilen Jin Jiyan Azadi felsefesinin açığa çıkardığı, tüm dünya kadınlarının da bundan etkilendiği bir dönem, bir ruh ortaya çıktı. Bizler bu yıl 8 Mart'ı katledilen Nagihan Akarsel, yine Fransa'da katledilen Evin Goyi şahsına adayarak katledilen kadınların mücadele hattını ve çizgisini dalga dalga daha da büyütebilmek adına alanlar, belki iktidarın olduğu doğal felaketlere karşı da ciddi bir mücadele hattını örmek istedik. Özellikle bugün bakacak olursak deprem felaketiyle karşı karşıyayız. Elbette ki doğal bir döngü olarak ifade edilmesi mümkündür depremin. Ama bugün kapitalist sermayenin açığa çıkarmış olduğu rant ve ticari ilişkiler üzerinden insan yaşamını hiçe sayan, yoka sayan pratikleri üzerinden bugün asrın felaketi deniliyor belki ama tüm insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden biri olarak da tarihte yerini alacaktır. Belki mevcut haliyle doğal döngü, insan kaybı ve yaşamının çok kısıtlı olmasına sebep olabilecek tedbirlerle giderilebilecekken bugün tedbirlerin gerçekleştirilemeyişi, insan canının yaşamının, kadınların yaşamının ne kadar kapitalist sermayeye, rant ilişkilerine kurban edildiği gerçeğini bir kez daha gördük.
Hem deprem öncesi alınabilecek önlenebilir tedbirlerin alınmayışı hem de deprem felaketinin yaşandığı günden itibaren halen yaklaşık bir ayı bulan bir zaman dilimi içerisinde sahada olması gereken sorunların çözümüne dair iktidarın yaşama yaklaşımı, sorunlara yaklaşımı, çözüm üretme ve krizi yönetebilme noktasında aslında kendi içerisinde krizinin de derinleştiği gerçeğini de ortaya koydu. Böyle ifade edilebilir. Gerçekten bu deprem merkezi iktidarın, halkın, kadınların, gençlerin, çocukların yaşam hakkına ne kadar büyük bir engel teşkil ettiğini, bugün bile yaşam hakkını savunabilme noktasında onun mahcubiyetini ve yetmezliğini yaşayacağına, yeri geldiğinde hakarete varan bir yaklaşım içerisinde ortaya koydu ve bir helallik kavramını ortaya koydu. Çok basit alınabilecek bir yaklaşım değildir. Ne yazık ki yüzyıllardır dini kavramlarla insanların duygu dünyasını sömürmeye dönük yaklaşımlar üzerinden kendini var eden sistemin ne kadar tıkandığını, daraldığını artık söylemlerinin gerçeklikten ne kadar uzak olduğunu da çok bariz bir şekilde ortaya koyuyor. Bizler depremin ilk gününden itibaren kadınlar olarak, gençler olarak, gönüllüler ordusu olarak ifade edebileceğimiz Türkiye'nin ve Kürdistan'ın birçok kentinden binleri, on binleri bulan bir gönüllü akınıyla halkın yaşamış olduğu, halklarımızın yaşamış olduğu bu acıyı, bu kederi giderebilmek noktasında elimizden geleni yapma adına alanlarda da olduk. Bundan sonra da alanlarda olmaya da devam edilecek. Halkların aslında merkezi sistemin yaklaşımları ve tutumları karşısında istendiği takdirde kendini ne kadar örgütleyebileceğine de bir örnek teşkil etti. Biraz sivil toplum kuruluşları, kitle örgütleri, kadın mücadelesini açığa çıkardığı güçlü örgütlenmelerle birlikte ilk günden bugüne kadar sahadaydık ve bu 8 Mart'ta da bütün bir süreci sahada geçirmek adına çalışmalarımız oldu. Özellikle Adıyaman, Malatya, Maraş, Hatay, Antep'in deprem bölgelerinde sayısı binleri bulan kadınların yine hemen hemen her sokak, her mahalle, her köye ulaşım sağlamak adına yürüttüğü bir çalışma oldu. Bu elbette ki dayanışma adına güzel bir örnekti ama bundan sonraki süreci yürütebilme ve örebilme adına da önümüzde çok daha uzun bir yolun olduğunu da gösteriyor. Zaten mücadele Noktasında sisteme dair eleştirilerimizi her zaman ortaya koyuyoruz. Doğaya, topluma, kadına, yaşama karşı kendini var etme ısrarından vazgeçmeyen sistemin yanlış politikalarının sonucunu kadınlar ve halklar olarak ödüyoruz. Bu erk iktidarın ortaya koyduğu zihniyete karşı biz kadın yaşam ve özgürlük şiarımızı ve iddiamızı 21. yüzyılı kadın yüzyılı tanımını artık ete kemiğe büründürme süreci olarak da değerlendiriyoruz. Son 21. yüzyılın son yılları bütün eylem ve etkinliklerimiz buna dönük geliştiriliyor. Kadının kendini daha örgütlü kılabilmesi, zihniyetini yaşamda daha yaygın geliştirebilmesi, erk iktidarın enkazına karşı yeni yaşamı örme iddiası bunun emeği ve çabasıyla alanlardayız. Alanlarda olmaya da devam edeceğiz. Şimdi öncelikli olarak dayanışma yaşatır. Depremin ilk gününden itibaren alanlara dair hızlı bir şekilde koordine olmaya dönük bir çalışma ve programımız oldu. Hem TJA hem HDP'li kadınlar olarak hem de aynı zamanda Türkiye ve Kürdistan'da örgütlenmesi içerisinde olan bütün kadın örgütleri, sivil toplum kuruluşları, her türlü yapılanma içerisinde, yani bugün bir 8 Mart sürecini belki öne alıyoruz ama depremin ilk anından itibaren yaşanan bu felakete dair neler yapabiliriz üzerinden hızlı bir şekilde kendini örgütleyen ve koordine olan bir çalışma içerisinde olduk kadınlar olarak. Buna dönük tüm deprem alanlarındaki kriz koordinasyon merkezleri, yine Türkiye ve Kürdistan'ın tüm kentlerinde dayanışmayı geliştirebilmek adına yardım ve sevklerin yapılabilmesi, yine alanda enkaz kaldırmadan ihtiyaçların dağıtılmasına kadar gönüllü ordusunun planlanması, harekete geçirilmesi, günler haftalar boyu sahada oradaki acıyı bir nebze de olsa hafifletebilme, oradaki ihtiyaçları bir nebze de olsa giderebilmek adına yoğun bir pratik faaliyet içerisinde olduk. Dayanışma yaşatır biraz bu mantık içerisinde geliştirilen bir durum. Yalnız değiliz, birlikteyiz noktasında hatırlanacağı üzere yani halen de böyle bir ihmal etme durumu söz konusu. Özellikle depremin ilk anı itibariyle afet koşulları içerisinde tüm Türkiye ve Kürdistan, yine dünyanın birçok ülkesinden deprem bölgesine çeşitli yardımların gelmesi, getirilmesi, yardım kuruluşlarının akın etmesi noktasında afet kapsamında tutulması gereken bir sürecin OHAL süreciyle birlikte aslında tek merkezden, tek elden kontrol edilme çabası ve ısrarı bugün yaklaşık bir ayı geride bırakırken halen Deprem yaşanan alanlarda en temel insani ihtiyaçların karşılanmasında bile yaşanan sıkıntıları görmek mümkün. Bizler bu boyutuyla baktığımızda yaşanan o gecikme halinin olabilirliği üzerinden ilk an itibariyle neleri yapabiliriz? Gün be gün bunun somut değerlendirmeleri üzerinden yola çıktık. İlk günler zaten en temel ihtiyaçların başında ekmek ve su geliyordu. Daha sonrasında temel gıda malzemeleriydi. Yine barınma konusunda özellikle çok yoğun bir sorun yaşandı bir süreç içerisinde enkazların kaldırılmayışı göz önüne alındığında enkaz altında yakınlarını bekleyen, evlatlarını, annelerini, babalarını bekleyen derin çadır ve barınma ihtiyaçlarını karşılamaya dönük talepleri ortaya koyduk. Zaman içerisinde biraz daha hijyen ve yaşam, ortak yaşamı geliştirebilme noktasında da bazı çalışmalar ortaya konuldu. Ama bu 8 Mart sürecine giderken kadınlarla buluşurken biraz daha her dönemin ne yazık ki mağduru edilme gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani savaşın, şiddetin her zaman en çok fazla olumsuz etkileneni kadınlar ve çocuklar oluyorlar. Bu süreç içerisinde de baktığımızda özellikle sahada yaşanan kimi salgına yaklaşan hastalıklar, hijyenle ilgili ciddi sorunlar ve problemler söz konusuydu. Bizler bu 8 Mart'ın öncesinde de birçok kentten araçlar kaldırdık. Kadınların en yaşamsal ihtiyaçlarını gözeten, işte hijyen kitleridir, temel ihtiyaçları karşılayan kitlerin hazırlanması üzerinden alana zaten sevkleri yapmıştık. Ama bu 8 Mart sürecinde alana sevkler, alandaki gönüllülerin elbette ki yoğun bir emeği var, aktarımı. Ama biz birebir dokunarak, temas ederek, her bir kadını görerek, sohbet ederek yaşadığı acıyı yüreğimizde hissettiğimizi ifade etmek üzerine yine binleri bulan kadın arkadaşlarımızla deprem bölgelerinde köy köy, sokak sokak çalışmalarımızı yürütüp bir iletişim kurmaya çalıştık. Temel sorunları ve ihtiyaçları nelerdir? Elbette ki ciddi bir yaşam hakkı ihlali oluyor. Bir deprem felaketi yaşandı, ciddi sorunlar ve problemler var. Bu sürecin belki birkaç yıllık bir zaman dilimi içerisinde kendini yapılandırması gibi bir sorunla da karşı karşıya kalıyoruz. Yani bazı kentlerin yeni baştan yapılanması gerekiyor. Yani karşılaştığımız bir diğer nokta diyeyim ki bir Maraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da çok ciddi kaygı verici durumlar var. Demografik yapının belki de değişmesine yol açabilecek politikaların önlenebilmesi noktasında temel talepler var. Bunu da giderebilme noktasında elbette ki politik mücadelemizde, hattımızda bunun giderilmesine dönük alabileceğimiz önlemler üzerinde de duracağız. Talepleri bir yere iletmekten ziyade aslında iletilebilecek mekanizmaların boyutuyla baktığımızda biz mücadelemizin gerekçesi haline getirip bu sorunları nasıl giderebiliriz noktasında Türkiye'deki tüm Örgütsel yapılar, mekanizmalarla birlikte ortak hareket etmek gerekiyor. Mesela bir Amed'in kent koruma platformu depremin ilk saatleri itibariyle 84 kurumun bir araya gelip oluşturduğu bir yapılanma. Bu Kürdistan kentlerinde, Türkiye kentlerinde tüm sivil toplum örgütleri, demokratik kitle örgütleri, barolardır, kadın kurumlarıdır, gençlik örgütlenmeleridir, siyasi yapılanmalardır. Bir araya geldiğimizde üçüncü yol siyasetini eksen alan tüm yapılanmalarla birlikte sistemin geliştirmiş olduğu negatif politikalara karşı biraz daha çözüm odaklı, yani merkezi hiyerarşik yapılanmaya karşı aslında üçüncü yol siyaseti demokratik özerklik sisteminin sahada, yerelde kendini örgütlenmesi gerekliliğini çok bariz bir şekilde ortaya koydu. Buna ilişkin çalışmaların her ne pahasına olursa olsun daha da geliştirilmesi ve daha da güçlendirilmesi gerekiyor. Yerinden yönetim ilkesinin daha güçlü bir şekilde geliştirilebilmesi gerekiyor. Bu noktadaki çalışmalarımız çok daha güçlenerek, çok daha katlanarak sürdürülecektir diyebilirim. Planlamamız elbette ki şu an mevcut deprem felaketinin yaşandığı illere ilişkinde birebir sahada olabilmek adına HDP kadın, yine TJA kadın yapısı olarak özellikle deprem bölgelerinde bir pazarcıkta yaşanan durumu hatırlarsınız. Buna ilişkin kendi örgütlenmemizi daha da geliştirebilmek adına mor çadırları, kadın çadırlarını, kadın konteynerlarını sahada oluşturabilmek, yine dayanışma adına çamaşır evlerinin örgütlendirilmesi, o sahaya özgü politikalarımız her zamankinden çok daha güçlü ve bundan sonraki süreci bir boyuta taşıyana kadar da sahada olmakla ilgili iddiamız ve ısrarımız olacak. Örgütlenmemizi de bu temelde geliştiriyoruz. Özellikle deprem felaketinin yaşandığı her ilçe ve il merkezinde örgütsel mekanizmalarımızın daha güçlü bir hale getirilebilmesi, halkın yaşadığı sorunlara daha güçlü çözümlerin geliştirilebilmesi noktasında sahadan ayrılmama sözünü verdiğimizi belirtebiliriz. Yani bu noktada çalışma yaptığımız halkımıza böyle bir sözümüz var. Hem kendimizin mücadele gerekçesi haline getirdiği bir süreç içerisinde özellikle böylesi bir felaketin ve yıkımın yaralarının sarılması gerçekten çok uzun bir zamanı alacaktır. Çoğu noktada şunu görmek mümkün, yani sevdiklerini, yakınlarını kaybettiler. Belki sayısal verilerle bunu değerlendirmek çok sınırlı kalacaktır. Yani hayatta kalanların da kendi yaşamını sürdürebilmesi noktasında bütün bir yaşamını, bütün bir ailesini, bütün bir geçmişini, bütün bir geleceğini kaybetmekle karşı karşıya kalan bir durum var. İfade ettiğim üzere gerçekten insanlık tarihinin en trajik dönemlerinden birini yaşıyoruz Kürdistan cephesinde. Bugün Suriye'yi de kattığımızda yaklaşık 20 milyonluk nüfusun etkilendiği bir süreç. Haliyle bizler mücadelemizin o alan özgünlüğünde en azından bugüne kadar savunduğumuz kadın yaşam özgürlük ruhunun orada da ete kemiğe büründürülebilmesi, yani kadın zihniyetiyle örülmüş 21. yüzyıl kadın yüzyılı derken merkezi erk iktidarın bugüne kadarki politikalarının yıkımının son tablosu olarak da görmek mümkün. Bu yıkımı karşı yeniden bir yaşamı inşa ederken de belki de en güçlü başlamamız gereken nokta olarak da ifade etmek gerekiyor. O yıkıntılar arasında o sözünü verdiğimiz yaşamı kurabilme iddiasını, kararlılığı ve mücadelesini gün be gün artırarak yolumuza devam edeceğiz. Özellikle mücadele etmekten vazgeçmemek gerekiyor. Bugün yaşanan her süreç, özellikle sistemin doğaya, topluma, yaşama, ekolojiye, ekonomiye, yaşamın her alanına ilişkin geliştirmiş olduğu tahribata karşı biz kadınların 21. yüzyıl kadın yüzyılı hakikatiyle haykırdığımız sloganlarımızı gerçekleştirebilmek adına dayanışma yaşatır sloganını belki de bu yılın en temel sloganı, yan yanayız, birlikteyiz'in pratik tecrübesini edindiğimiz bir süreç oldu. Özellikle 2023 yılı içerisinde de felaketle başlayan bir yılın biraz daha mücadele kazanımlarının artırıldığı, yaşanan acılarımızın, öfkelerimizin mücadele ve direnişle birleştirildiği, daha güçlü yarınları, daha örgütlü yarınları kurabilmek adına her birimizin bu mücadeleye katabileceği elbette ki çok anlamlı katkıları olacaktır. Bu noktada bizler de bunu daha fazla geliştirebilme, bunun öncülüğünü daha fazla yapabilme noktasında elimizden geleni yapacağız. Dayanışma yaşatır ve dayanışmayı her ne pahasına olursa olsun sürdürebilmek adına da örgütsel gücümüzü ve irademizi çok somut ve net olarak ortaya koyacağımız, geliştirebileceğimiz, bunu sokaklarda, bunu eylemlerimizde, bunu sloganlarımızda ve bunu yaşam iddiamızla ortaya koyabileceğimiz bir yıl olacaktır. Bu yılı da böyle karşıladık ve 21. yüzyıl biz kadınların yüzyılı olacaktır.